Anne bak. Seyircinin altında don var anne.
İyi.
Abi ben böyle bir espri yaptım. Bir dakika.
Yarın yapsaydın, niye yapıyorsun?
Oh, bari biraz. Neydi o? Bug var bak. Kesinlikle burada bir bug var. Burada bir bug var, anlıyorum. Lan. Ben bunu ne yapayım? Adam var orada. Şşt, birader. Güle güle. Ben de motor alayım bari, motor alayım. Kaçayım bari, motorludur o. Sweet'in görevini yapalım. Sweet'in görevlerini bitirelim bari. Baba Allah bismillah. Heh. Bari biraz görev yapalım arkadaşlar. Şimdi ben seyirci ve ben şu an buradaki görevi anlayamadım. Burada bir şey vardı, geldik de anlayamadım. Şimdi oyunu kaydedeceğim arkadaşlar. Oyunu kaydedeceğim zaten, değişirim birkaç saat sonra falan. Meddak. Şimdi değiştirelim bakalım ne yapmışız önceden. Drive by. Drive by. Evet.
Sana ne oluyor?
Sweet.
Ay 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 ay.
Sırlar.
Bakın dil altı. Sana dil altı koysam
Hayır, tamam.
Niye kalbin mi çarpıyor?
Nerede bu Sweet?
hakikaten çarpmıyor.
Sweet.
Bir şey
Lanet olsun dostum. Nerede amına?
boğazında çıkıyor yediklerim.
Nerede tövbe tövbe tövbe, nerede
Çok yedin anne.
Pilavı
bunlar ya?
Pilav bir daha bir daha yedin anne.
Sweet.
Seni koydum sen hiç şeye koydum onu
Telefon çalıyor.
Tamam tamam, çocuk çekiyor, tamam.
Ben kar Miximo. Ne oldu?
Kedi gel, neredesin kızım?
Sevgili.
Anne sus, çocuk video çekiyor.
Sevgili. Aşkımız da dostum. Neredesiniz? Evet misiniz? Tam geliyorum hemen oraya. Hemen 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 oraya. Oğlum kapmış lan. Nereye gidiyor bu, kendine ne zannediyor? Lan lan. Ben bir silah alayım. Şu tabancayı bir alayım. Baksana zaten 128 17 var. Ne güzel oynarız bununla. Ne güzel ateş ederiz bununla. Şimdi Sweet'in evine gidelim. Sweet'i kurtarmak istiyorum ben. Şu bir an önce Sweet'i kurtarırım ya.
Ne güzel. Şu an hoppa gidiyorum. Hoppa hop hop. Yanlış gittik. Lan Switch'in. Lan Switch. Geliyorum geliyorum geliyorum. Lan geri git ballas bölgesi. Sevilla boy. Demek öyle. Bir dakika. Gel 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 gel. Şunu. Çıktım.
Yok değil mi maden suyu?
Var dolapta. Solda.
Oo, baba baba.
Niye söylemiyorsun?
Bana artistlik yapanı vurarım. Ha. Bana vuruyorsunuz ha. Öyle vuramazsınız bana. Ha ha. Ben de şunları alayım lan. Bu silahları alayım ben de. Oo, git lan buradan. Phone, telefon çalıyor. Phone ringing. Nerede açacağım ki? Lan hangisi lan? Hangi birine düşeyim? Ha bu. Tamam buymuş ya. Ben de karıştırıyorum.
Çıkmıştı. Kim çıktı bunu?
Anne. Anne.
O değil anne. Aşağıda dedim ben sana. O değil. Aşağıda sol altta. Sen bir ay önce kalmış. Beni niye dinlemiyor? Sol altta diyorum ya. Gidiyor üste bakıyor alıyor ya.
Bakalım. Geliyorlar. Tamam, Sweet'in aşkı geliyor. Sevgilisi geliyor. Tamam. Yine Sweet'i evine götüreceğiz.
Git şunu Allah kahretsin ya.
Ne oluyor? Ne oluyor lan burada? Artistik yapmayın kardeşim burada. Artistik yapmayın bunu burada. CJ ne haber? Numara kaç? İyi misin? Number değil. Number da yani kaç? Anlayamadım.
Kurumamıştır belki ondan götürüyor.
Don't worry, girl. I don't drive as bad as CJ.
Hadi dostum, hadi CJ'ye gidebilirsin dostum. Hadi dostum bas. Ne haber lan bebeğim? Evet, beni kurtardın. Olmasa da biliyorsun boy. Sen bir güzel bir şey adam. Adamım sen çok güzelsin ya. Düzeldin sen dedi. Ve Sweet'in görevleri de bitti. Oh be. Sonunda. Hayır, Sweet'in görevleri daha bitmemiş, pardon.